Her Müslümanın evinde Furkan Bey bir tane mutlaka Kur'an-ı Kerim meali olmalı. Kur'an-ı Kerim'i hem lafzından hem mealinden öğrenmeliyiz. Hemen toparlıyorum. İkinci olarak mutlaka ilmihal dediğimiz, sualde de ifade edilen temel dini bilgileri içeren bir tane mutlaka ilmihal bulunmalı. Hazreti Peygamber'in hadislerini muhtasar olarak ifade eden, mesela Riyazu Salihin gibi Diyanet Teşkilatı'nın çıkardığı hadislerle İslam gibi bir kitap bulunmalı. Hazreti Peygamber'in hayatını muhtasar olarak anlatan bir kitap mutlaka bunlar bulunmalı. Bunları yani her akşam bence her Müslüman kardeşimiz evinde hanımı, çoluğu çocuğu toplanarak yarım saatini ailece bu eğitime vermelerinin çok uygun olacağını, hatta bunun bir vecibe olduğunu, bir görev olduğunu ifade etmek istiyorum.
Eyvallah hocam.